Evet. Buscopan. Buscopan tablet. Evet, gördüğünüz gibi şöyle çentikli bir tablet. Buscopan'ı nerelerde kullanıyoruz? Genellikle e, şiddetli nöbetler şeklindeki kasılmaların, spazmların geçirilmesi ve hissedilen ağrıların giderilmesi için kullanılmakta. Spazm giderici ve ağrı kesici kombinasyonu olan ilaçlar grubundaymış. Mide, bağırsaklar, idrar kesesi, idrar yolları, safra kanalları gibi özellikle bayanlarda ağrılı adet görme zamanlarında, kadınlarda üreme sistemi organlarının işlevsel bozukluklarında bağlı ağrılarda üç dört gün sonra daha iyi hissetmez ve hatta daha kötü hissedersiniz. Doktora başvurmadan kullanılmayan ilaçlardan bir tanesi.